Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gelecek olan bu soğuk hava dalgasının e, nerelere kar bırakabileceğini e, göstermek iste göstermek istiyorum. E, biliyorsunuz ki yani bu soğuk hava dalgası artık yüzde yetmiş beş yüzde seksen ihtimalle e, gelmesi bekleniyor. Ama yine henüz daha ihtimaller kesin değil, onu da unutmayın. Ee, ama çok yüksek bir ihtimalle gelecek ve gelirse eğer, yani geldikten sonra bu kar yağışı nerelere bırakabilir veya sadece geldiği gibi kuru soğuk bırakıp gidecek mi? Onlara bakacağız. Ee, hemen videomuza geçmeden önce şu anda like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen şimdi videomuza geçelim. Ee, on bir Şubat, bu bugün on bir Şubat, yani on bir Şubat artık bu günü iyi, bugüne iyi bakın çünkü bugün e, soğuk hava dalgasının gelmeden önce yaşanacağı son sıcak gün olarak kayda geçebilir. Yani bu, e, bugün artık son sıcak gün diyebiliriz. Cuma günü e, birden düşüş olacak. E, yani gece sıcaklığıyla sabah sıcaklığı arasında birden düşüş olacak. Özellikle Marmara bölgesi için. E, ve bu soğuk hava dalgasından özellikle Marmara bölgesi ve Batı Karadeniz tarafları ilk, ilk aşamada etkilenecek arkadaşlar. Ee, İstanbul tarafları bugün böyle e, geceye doğru bir e, yağışlı olabilir. Sağanak yağış gelme ihtimali var İstanbul taraflarında. Yine İstanbul bu on iki Şubat, on iki Şubat Cuma günü kısa süreli, kısa süreliğine, yani hayatı olumsuz etkilemeyecek bir sürede bir kar yağışı alabilir. Ama tabii ki asıl kar yağışını istiyorsanız pazar ve pazartesi günü özellikle, mesela yollara çıkanlar için E, kar lastiği olmadan çıkmasınlar. Mesela gerçekten güzel bir kar yağacak. E, özellikle Marmara bölgesinin tamamına. E, pazar ve pazartesi gerçekten hayatı olumsuz etkileyebilecek, etkileyecek diyebiliriz bu kar yağışının. Bakın on üç Şubat Cuma gününden sonra artık kar yağışı, yani kar yağışını siz de şu morlardan görebilirsiniz. E, Marmara bölgesini e, etkisi altına almış, fethetmiş gibi gözüküyor. Özellikle Orta Karadeniz'e doğru, tabii ki İstanbul'dan sonra Orta Karadeniz'e geçiyorum, Batı Karadeniz'den sonra. E, yine Samsun falan da güzel kar alacak. E, Sinop, Amasya, Tokat, Çorum falan da güzel kar alması beklenen iller arasında. Ankara yine e, güzel kar al-, alır, yani alacaktır. Birazdan kar santimlerini de göstereceğim ve sıcak hava dalgası, soğuk hava dalgasına da bakacağım. Gördüğünüz gibi Konya'da e, güzel kar gösteriyor. Umarım Konya için de güzel kar gelir. Sonra bu e, sıcak, e, pardon, bu karlı sistem e, doğuya taraf kaymış durumda. Yine İstanbul bir kesimi, Batı Karadeniz'in kıyıları, daha çok kıyı kesimlerini etkileyecek. Tabii iç kesimler de etkilenecek.
E, ama bu gördüğünüz gibi parçalanmış durumda. E, doğu kesimine kayan da var. Yine İstanbul taraflarında kalan da var. Yani Marmara bölgesinde kalan da var. İç Anadolu'da kalan da var. Gerçekten güzel Doğu Karadeniz'e çıkan da var. Yani Doğu Karadeniz taraflarına. Yine e, Doğu Anadolu'da gerçekten güzel kar alıyor bu sistemde. Gerçekten güzel bir sistem çünkü ard arda e, neredeyse bir hafta falan kar yağışı için demiyorum bunu, bir hafta soğuk gelecek ve bir hafta boyunca aralıklarla kar yağarsa arkadaşlar gerçekten güzel şeyler olabilir. Depolarımızdaki doluluk oranını oranını da e, birden arttırabileceğini düşünmekteyim. Hele o karlar eridikten sonra e, daha da fazla artması beklenebilir. E, gerçekten ülkemiz için de e, hayırlısı olsun umarım. E, yine Doğu Anadolu bölgesi gerçekten güzel kar alıyor. Trabzon, Erzurum, Trabzon'un Trabzon ve Rize'nin kıyı kesimleri dahil kar alması bekleniyor. E, fakat eğer sıcaklık böyle bir sıfırın üstünde olursa e, kar yerine yağmur yağabilir o Trabzon kesimlerine falan. Onun da sıcaklık değerlerini göstereceğim birazdan. Yine e, yirmi iki Şubat'a kadar böyle arada bir karlı sistemler geliyor. Gördüğünüz gibi e, yine şuradan bir karlı sistem var. Şurada e, buna şey bununla karşılaştıracak olursak şu sistemi, e, Marmara bölgesindeki sistem daha kuvvetli gözüküyor. Yani Tunceli, e, Tunceli ve Erzincan'daki sistem daha e, şey gözüküyor şu anlık. yirmi üç Şubat, tabii ki yirmi üç Şubat'a e, on iki gün var daha. on iki gün sonrası gerçekten zor ihtimaller. Yani bu e, kar yağışının gelmesi pek e, şey değil. Yani şu anlık kesin değil. Zaten hiçbir şey kesin olamazdı. Yani bu yüzde otuz ihtimal, yüzde aynen şu anda yüzde otuzlarda şu an bizi alakadar eden kısım e, İstanbul taraflarında, yani şu anda on iki Şubat'ta gelen soğuk hava dalgası ile birlikte on üç on dört Şubat'ta gelen kar yağışları bizi daha alakadar ediyor. on dört on beş Şubat'ta, pardon, on dört Şubat Sevgililer Günü'nde de gerçekten e, yani kar hediyesi olabilir. Şöyle göstereyim. Elazığ kesimleri, Diyarbakır kesimleri de bir kar alacak ama yirmi dört Şubat e, şu an bunu şey yapmayayım, gerçekten burada da güzel gösteriyor. Yine İzmir'in yüksek kesimleri ve İzmir merkezde alabilir, tabii ki alabilir, örtü de bırakabilir, hiç belli etmez. Yani şu anlık böyle gösteriyor. Şu an hemen şeye bakalım, sekiz yüz elli H P I, yani yerden bin beş yüz metre yukarıdaki yüksekliğe bakalım. Hemen yüklensin bu. Vid- olmazsa yüklensin, ben açayım videoyu.
Ee, evet, açılmış videomuz yüklenmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. on iki Şubat itibariyle ülkemize soğuk hava dalgası e, gelmiş bulunmakta. Birazcık ilerlettiğimiz zaman tam olarak ülkemizin birçok yerini fethettiği yer on altı Şubat gibi gözüküyor. on altı Şubat gibi daha güzel. E, ülkemizin birçok yerini kapsıyor bu soğuk hava dalgası. Tabii ki bu soğuk hava dalgasından en az etkilenecek olan iller e, Güneydoğu illeri. Tabii ki sistem, yani soğuk hava dalgası Bulgaristan tarafından girdiği için e, buranın en az etkilenme olasılığı yüksek. Yani doğal bir şey. E, oralara da yağmur şeklinde düşebilir merkezlere. Fakat tam olarak bilmiyorum oraları da. E, oralar içinde bir araştırma yapacağım. Bildiğiniz gibi sadece bu soğuk hava dalgası sadece bu olmayabilir. E, meşhur seksen yedi kışı e, Mart'ın ilk Mart'ın üçünden Mart'ın on üçüne kadar mı yaşanmıştı? on gün boyunca yaşanmıştı, evet. E, yani Mart ayında da gelen soğuk hava dalgaların Mart ayında da yani güzel soğuk hava dalgaları gelebilir. Yani gördüğünüz gibi yirmi beş Şubat itibariyle yine bir soğuk hava dalgası daha geliyor, giriş yapıyor. Umarım orada da güzel bir kar bırakır. Yani kar anlamında zengin bir yıl geçer. Umarım ileride seksen yedi kışı demezler de iki bin yirmi bir kışı derler bu şeye. Ama seksen yedi kışını geçmesi için tabii ki çok fazla çabalaması gerek. Yani, e, birazcık mizah yapmak gerekirse sekiz sıfırın ekmek yemesi gerek. Neyse, şu da yüklensin arkadaşlar. Ben videoyu açacağım. E, yüklenmiş. Şöyle on iki Şubat itibariyle birazcık örtü bırakabilir ama asıl kar yağışı on dört on beş Şubat arasında gerçekleşeceğini her zaman söyledim Marmara bölgesi için. E, şöyle göstereyim. E, kar yağışı mesela elli santim falan gösteriyor. Gerçekten güzel, e, santim değerleri bunlar, yani kar açısından. seksen santim falan gösteriyor Sakarya, Adapazarı tarafı, Bolu tarafı, Düzce tarafı. Gerçekten, e, gerçekten güzel gösteriyor. Yine doğu, doğu bölgelerimiz gerçekten güzel kar alıyor zaten. Özellikle yani şu şeye bakın, yüz elli dokuz santim göstermiş. Özellikle neresi oluyor orası? Erzincan Tunceli bölgesi. Tabii ki oraların yükseltisinden fazla olduğu için, e, öyle bir santim göstermesi doğal, do-, e, doğal konuşamadım. Şöyle hemen kanalımızı göstereyim arkadaşlar. Kanalımız, e, Hasan Beyarts arkadaşlar. E, yüz bin yüz yirmi abonemiz var. Dünkü videomuz gerçekten çok izlendi. Gerçekten bunun için sizlerden teşekkür ederim. Ee, ama abone sayımız da gerçekten ona orantılı yükselmedi. Şu anda buraya kadar izleyen varsa yirmi iki yazarsa çok sevinirim. Açıkçası kimin sonuna kadar videoyu izlediğini görmek istiyorum. Onların yirmi iki yazanların yeri benim için daha değerlidir tabii ki. Bunu her videomda da söyledim. Ee, sekiz binlik izlenen videomuz var bir gün önce. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi kuzenimin kanalı Mert Baran Altuntaş'ı hemen şöyle göstermek istiyorum. Hava durumu onun kanalı da gerçekten güzel. O da beş nokta iki bin izlenmiş dünkü videosu. Onun kanalına, kanalına da gidip abone olup like atarsanız sevinirim.
Ee, onda topluluk kısmı var. Ee, mesela yeni bir bildirim paylaşmış. Ee, hemen ben bakayım videodan sonra. Siz de gidip bakabilirsiniz ne bildirim paylaşmış. Yani toplulukta ne anket yapmış. Bizim de inşallah yakın zamanda topluluk sekmemiz açılır. Açılmadı ama yakın zamanda açılacağını düşünmekteyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.